Herkese merhaba arkadaşlar. Ümit Ümit Motor, ben Ümit Aktaş. Bugün sizlere özel seri diye bilinen Arora Vesta elli motorumuzun yaklaşık altı bin kilometre kullanım sonucunda varyatör bölümünü açacağız. Hava filtresini açacağız. Bakalım herhangi bir sıkıntı kayışında, e, balatasında veya bagalarında ne gibi sorunlar var veya yok mu? Bunları beraber gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Ay, bunun yanı sıra ön fren balatası ve arka fren balatası motorun orijinal halinde e, altı bin kilometre kullanılmıştır ve halen de balataları iyi durumda. Yine kayışı ilk aldığımız sıfırken e, ne kayış var diye baktık, içini açtık, tekrar kapattık. O süreçten bu sürece altı bin kilometre boyunca motorumuza herhangi bir müdahale yapmadık. Herhangi bir tornavida değdirme işlemi e, yapmadık. Ben videonun ilerlemesi, hızlı ilerlemesi açısından şu marşpiyeli aldım. Tezgaha koyuyorum. Şimdi ben hava filtresi kapağını, debriyaj grubunu komple tezgaha alacağım. Tezgahta kamerayla birlikte beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben işlemlere başlıyorum. E, tezgaha bütün parçaları tezgaha koyduk. Öncelikle kayışımızın durumuna bakalım. Kayışımız neymiş? E, bando. Yerli bando kayış veya sahte bando kayış diye tabir edilen gri, yeşil olmayan bir kayış var üzerinde. altı bin kilometre boyunca kayışımızda herhangi bir deformasyon gözükmüyor. Bakalım. Önce ben bakayım. Evet, şöyle göstereyim.
Bu da demek oluyor ki arkadaşlar, bu motoru sıfır aldığınız zaman içinden çıkan kayış on bin kilometre kopmayacak anlamına geliyor. Herhangi bir aksilik çıkmazsa, herhangi bir olağan dışı bir durum olmadığı sürece kayışımız on bin kilometre boyunca bizi götürecektir. Ki keza altı bin kilometre boyunca kayışta hiçbir deformasyona yönelik bir emare yok. Ön varyatör bagalarımıza bakalım. Bagalarımızda hafif bir e, tahrikler olsa da şeylerde, kenarlarında. Bunlar da yine bize garanti veriyorum ki on bin kilometre boyunca yine bunlardan bir sıkıntı yaşamayacağız. Varyatör tasımız keza öyle. Tasımız diyorum pardon. Ön debriyaj soğutucu pervanemiz gayet başarılı. Gayet, hatta şöyle bir baksak diyeceğim ama tek kamerayla bu iş biraz zor olacak. Şöyle bir bakalım. Işığı atalım. Herhangi bir şey gözükmüyor. Gayet güzel. Debriyajımız yine çok iyi. Kasnağımızda yırtılma yok. Ön varyatör burcumuzda boşluk yok. Baskı sacımız yine öyle. Baskı kaydırma kızaklarımızda hiçbir problem yok. Debriyaj tasımız tabi haliyle toz tozlanma yapmış. Şimdi daha temizliğe geçmedim ama yani e, malzemelerde bir tahribata bakıyorum ben. Herhangi bir şey yok. Zaten hava filtremize de bakalım bir. Hava filtremiz kirli ama ışığı halen daha geçiriyor arkaya. Bundan şunu anlıyoruz. Debriyaj grubumuz gayet başarılı arkadaşlar. Yalnız e, ayrıca ben bu motoru altı bin kilometre boyunca bana titreşim, kalkış titreşimi herhangi bir sıkıntı yaşadığı için sökmedim. Sadece bir sökelim, bakalım, inceleyelim. O nedenle bir açıp kontrol etmek amaçlı sizlerle paylaşmak için de bu videoyu hazırladım.
Motorumuzun sesini de bir dinleyelim. Kilometremiz gördüğünüz gibi altı bin iki yüz elli yedi gösteriyor.
Motorumuzun sesi ilk aldığımız gibi herhangi bir e, anormal bir ses yok. Gayet stabil ve sessiz çalışıyor halen. Yine egzozumuzda bir çatlak, bir kırık, herhangi bir sorun da yok şu an için.
Durum bu arkadaşlar. Arora Vesta elli özel seri diye bilinen, ruhsatta elli C C geçen, yalnız e, gerçekte yüz yirmi beş C C motor gücüne teka-, tekabül eden bir motosiklettir. Şu ana kadar altı bin kilometreyi aşkın bir süreç kullanıcı, e, kullandığımız dönemde olumsuz bir duruma rastlamadık. Yine zaman zaman arıza çıkartırsa arızalarından size bahsedeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.